Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışmasında yokluk adası ve eleme adayı belli oldu. Konseyde kıyamet koptu. Yokluk adasına giden isim, Barış mı, Hikmet mi, Perviz mi? Yok artık. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da yine bir ifşa her şeyin rengini değiştirdi. Dokunulmazlık oyununu kazanan takım ortaya çıkınca ağızlar yarım metre açık kaldı. Konseyde bir kez daha kıyametin kopacağı gündeme gelirken, yokluk adasına giden isim ifşa edildi. Birçok kişi ise yok artık diyerek tepkisini gösterdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümde büyük bir heyecan yaşatan Survivor All Star'da dokunulmazlık oyununun sayısı 4'e çıkarılmıştı. İlk dokunulmazlığı kazanan takım ünlüler olmuştu. Şimdi ise ikinci dokunulmazlığı kazanan takım ifşa edilince ağızlar yarım metre açık kaldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasına gelen yeni kurallarla birlikte sürgün adası gitmiş, yerine yokluk adası gelmişti. Sadece yatacakları küçük bir yer ve battaniyelerinin bulunduğu yokluk adasına ilk giden kişi ise Ardahan olmuştu. Tam tamına 24 saat boyunca orada kalacak olan Ardahan'ın tepkisi ise ne kadar zor olduğunu göstermişti. Survivor Ardahan, sadece bir tane yatmak için siyah küçük bir tahta olur mu ya? Bu nasıl bir şey böyle? Sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise büyük skandal patlak verdi. İkinci dokunulmazlık oyununu kazanan takım. Survivor yarışmasını ifşalayan bir sosyal medya hesabı, bu akşam ekranlara gelecek olan yeni bölümün kazananın ünlüler olacağını duyurdu. Yokluk adasına gidecek isimse Barış olarak çıkınca ağızlar açık kaldı. Ardahan'dan sonra en çok o ismin çıkması bile zaten olası bir gönüllü kaybında Barış'ı potaya göndereceğini göstermişti. Gündemi sallayan bu ifşanın doğru olup olmadığı henüz bilinmiyor. Üst üste mağlubiyet alan gönüllüler takımının sadece ödül oyununu kazanması ve ünlüler takımının oyun kazanmak için kendisini göstermesi reytingleri artıyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.